Yanda gösterilen yamuğun AB kenarı ile DC kenarı birbirine paraleldir. Yani şu ikisi birbirine paralelmiş. Paralelse şuradaki açıya ben Y diyeyim. Şuradaki açıya da X diyeyim. X ile Y'nin toplamı bir kere 180 derecedir. ADC açısının ölçüsü ADC yani X'miş. Ne diyor bana? Dar açı. Yazdım şuraya dar. Ve DAB açısının ölçüsü ile ADC açısının ölçüsü aralarında asal olmayan birer doğal sayıdır. Yani X ile Y de aralarında asal değilmiş. Ne yaptım? Verilen bilgileri görselleştirdim. DAB açısının ölçüsü ile ADC açısının ölçüsünün EBOB'u en fazla kaç olabilir? Şimdi EBOB en fazla olması için bu sayıların birbirinin katı olması gerekir. Dolayısıyla toplamları 180 ve birbirinin katı olan iki sayı düşünüyorum ben. Hocam yani 2'ye 178 olabilir mi? Olabilir. Ama EBOB kaç çıkar? 2. Dolayısıyla x'i biraz büyük yapacağım. Bir de dar olacak. Yani 90'a 90 yapmak isterdim ama 90 bir kere dar açı değil. 2 aralarında asal olmayacaklarmış. Dolayısıyla biraz düşünürsek 60'a 120'yi bulabiliriz. Dolayısıyla burada EBOB en fazla 60 olabilir. Aşağıdaki soru DAB açısının ölçüsü ile ADC açısının ölçüsünün ekoku en az kaç olabilir? İki tane sayının ekokunun az olabilmesi için bu sayıların zaten birbirinin katı olması gerekir. Çünkü EBOB'unun fazla olması gerekir. O yüzden EBOB'u en fazla olan sayılar zaten 60'a 120. Demek ki benim sayılarım 60'a 120. Neyi soruyor bana? Ekoku. 60 ile 120'nin ekoku da 120'dir. Çünkü birbirinin katı olan sayılarda ekok büyük sayıya, EBOB küçük sayıya eşittir.